Araçta görüşürüz.
Tamam. Manzara muhteşem.
Hadi.
Ağaç köprüm düştü.
Geçebilecek misin?
Halledeceğim. Ben iyiyim, sağ ol. Hadi bakalım. Pekala.
Hala orada mısın?
Evet, hala buradayım.
Merak ettim de. Hadi elini uzat.
Böyle iyi, sağ ol.
Pekala. Ben geçeyim mi?
Hayır.
Cidden.
Olmaz. Takıntım var da.
Peki.
Ah, doğanın tadını çıkaralım diyorum. Ne dersin?
Saçma olacak ama fil dişi hala orada mı yani?
Buraya kadarmış. Şimdiye müzenin birinde çoktan ortaya çıkmaz mıydı? Hem zaten bir Hoysala sergisi de göremedim.
Bu işe girene kadar Hoysala'yı bilmiyordum.
Evet şey, sorun aslında son krallar. Genç, tecrübesiz. Tüm servetini gösterişe harcayıp fil dişi için yeni bir başkent kurmuş. Ve Persleri kapılarının önünde bulmuşlar.
Ve şimdi de bizi.
Ee, şimdi de bizi... Baksana, flamingo sürüsü.
Yolu görebildin mi?
Bakıyorum. Ah, ayıldım.
Sağ ol ya. Uyarabilirdin.
Aa, amma mızmızsın. Ee, doğaya karışmak güzel ama değil mi? Şehirden epey uzakta.
Çok sakin. Sık sık uğrar mısın?
Hayır. Pek sayılmaz.
Hemen ileride, yavaşla.
Şuna bakın. Hoysala harabesi.
Kapıdan geçebilir miyim?
Gidip bakacağım. Eski başkentler.
Bunlar nedir?
Halebidu ve Belur.
Ben bunları Ganesh ve Shiva sanıyordum.
Ganesh, Halebidu'nun muhafızıydı. Yani Hoysala başkentleri arasında en yeni olanın. Shiva ise bir önceki başkent Belur'un muhafızıydı.
Taş işçiliği harika. Ama pek savunma amaçlı değil.
Ha, oymacıların ikametgahı. Burada kalıyorlarmış. Yani hala kent dışındayız.
Arkeolog olduğunu bilmiyordum.
Arkeolog olan babam ben değilim. Ben bir hırsızım. Unuttun mu? <clears throat> Hey, bizim araçta vinç var mıydı?
Hmm. Sanırım var.
Harika. Bu kapıları kolayca halledebiliriz.
Ne, öylece çekecek misin?
Aynen öyle. Dinamit varsa başka.
Patron sensin.
O zaman vinç diyorum. Tamam. Artık bu işe yarar.
Taser, çekil, tuzak bu.
Siktir.
Siper al.
Uyarı için sağ ol.
Zamanlaman iyi.
Bu.
Tamam, güvendeyiz.
Evet. Nerede kalmıştık?
Antik bir kapıyı çekmek üzereydim.
Evet. Öyle. Açıl susam açıl.
Fazla sessizsin.
Sadece biraz şaşırdım. Konu Hint harabeleri olunca arkanda iz bırakmazsın sanıyordum.
Bu işte fazla duygusal olursan ölürsün.
Kasıtlı mıydı?
Öyleydi diyelim. Ne? Onları uçan kemirgenler gibi düşün.
Hiç alakaları yok.
Evet öyleler.
Primat ve lemurlara daha yakınlar.
Tamam, açar bakarım. İşte böyle. Başardık.
Bekle. Asav.
Ha. Aferin sana.
Lanet olsun. Yanında koca bir ordu getirmiş. İçeride daha fazlası olabilir.
Demek bizi ciddiye alıyor. Koltuklarım kabardı.
O kapıdan geçmeliyiz.
Tamam, her şey sırayla. Ama önce şu sersemleri halledelim.
Planın var mı?
Evet. Tabii.
O kabilden ses var mı?
İşte gidiyoruz.
Uçanlar ortaya çıkınca arayacağım.
Hiç hoşuma gitmiyor.
İki yabancının icabına bakabilir. Asav'a güven.
Tamam. Ama kabul et. O kızlar Asav'ı bile şaşırttı.
O zaman tetikte ol. Gerisi gelir.
Dur biraz. Elimize atlamış.
Gördüler. Nişancı.
Yürü, bölgeyi tara.
Kaçmayı başardım.
Seni bulacağım, bekle. İşin bitti.
Güzel miydi peki?
Tamamız.
Tam planladığım gibi.
Tabii.
Ben kapıyı açacağım. Aracı getirir misin?
Olur.
Teşekkürler. Doğru yer gibi. Açıl susam açıl. Tamamdır. Gir içeri.
Dikkat et.
Daima. Tamam. Ya da kay bakalım.
Ben de sürebilirim biliyorsun değil mi?
Şüphem yok tatlım. Tercih meselesi.